Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onunla birlikte ahirete irtihal etmiş tüm kahramanlarımızı, gazilerimizi ve şehitlerimizi rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Bin yıldır bu toprakları vatan yapmak için her alanda çalışan, mücadele eden, katkı sağlayan herkesi tazimle anıyorum. Maziden atiye giden bu yolculukta ülkesine, milletine verdiği büyük şahsiyetler yas tutularak değil, fikirleriyle, eserleriyle, fedakar gayretleriyle anılırlar. Mustafa Kemal Atatürk, fikirleri, başarıları, eserleri ve kılavuz edinilmesi için geride bıraktığı görüş ve düşünceleriyle birleştirici, bütünleyici yapısı, en önemlisi bilimi rehber edinmiş öngörüsüyle ülkemizde ve dünyada seçkin bir yere sahiptir.
Ürperir ovalar evazesine, dağlar dümdüz olur işaretiyle, devrilir hıncına çarpan ordular, kaleler dayanmaz.
Bu millet, bu büyük millet yüzyıllar boyu geri kalmış. Bu yurt, bu güzel yurt, bizim yurdumuz her yanından yaralar almış.
Dedin ki bir güzel savaşmalı, kurmak için yeniden, bilgiyle, inançla, coşkunlukla, öğün, çalış, güven.
Hürriyeti sen yaydın içimize, halkçıyız dedin halk içinden. İnançla hür yetiştirdin bizi, borçluyuz sana en derinden.
Onu tarihe sorun, yoktur eminim bir eşi. O,
O güneş yüzlü, güneş sözlü, güneşler güneşi.
Sözü halkın dilidir. Gözleri hakkın ateşidir.
O güneş yüzlü, güneş sözlü, güneşler güneşi.
Fani varlığını kaybetti ama damgası yurdumun burçlarındadır. Engin ufuklara uzanmış kolu, hızı şimşeklerin uçlarındadır.
Dön gel am dön gel, dayanamıyorum, uyku gaflet basmış, uyanamıyorum, am öldüğüne Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Sobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Yanıyor ya Mehmet Agam da üşümüş de donuyor.